Merhaba ekran başında sevgili izleyenler, BEBOYUN kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Bugün Call of Duty Modern Warfare iki oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son zindandan Kaptan Price'ı kurtarmıştık. Biliyorsunuz zaten Price bizim eski komutanımız. Tam bir reis yani. Hazırsak hemen başlayalım. Bakalım sıradaki görev neymiş? Evet arkadaşlar, böyle bir bölümde başladık. En son ben burada kalmışım. Sanırım burası bir sığınak. Yaralı arkadaşlarımız var. Müdahale ediliyor gördüğünüz gibi.
Two one actual out. Listen up. This evac site's getting hit hard, and we need to buy him some time, huh?
Çavuş Foley'i takip ediyoruz.
All call signs. The L Z is under heavy fire.
Gidiyoruz bir yerlere ama. Bakalım.
They got optics on us. Snipers, R P G teams, and heavy arms fire.
Büyük bir çatışma olacak gibi.
All floors, twelve o'clock, two backs along the patrol.
Çok yavaş geliyorsun ya.
Proceed west to the target building and provide support.
Lan ne oldu?
Out.
Everyone, move up! Get out of the kill zone! We gotta buy some time for those Casevac birds. Overlord, two one actual. We're speeding west with no adjacent support. And friendly victors from V C T.
The teams, over.
Kimlerle çatışacağız? Bizimkiler pencereden içeriye girdiler.
Get ready to move on my mark. Ready! Go, go, go! Move up! Move up!
E burada beklemenin bir anlamı yok. Dalalım içeri, çatışalım. Çünkü ben ilerlemeyince siz gelmiyorsunuz. Aha düşman.
Use your grenade launchers!
Gelin bakalım. Oy. Oğlum çekil lan. Senin yüzünden saklanamadım.
Push forward! Move! Move!
Overlord, this is two one actual. Be advised, we're inside and proceeding to the upper floors. Roger.
Üst katlara çıkacağız zaten.
Overlord copies all.
Çatı yeri adam kaynıyor.
Nereye kaçacaksın? He? Ne ateş ediyorsunuz oğlum? Gebertirim ha. Geberiyorsun, hala ateş ediyorsun ya.
Overlord, this is Hunter two one actual. Proceeding to the mezzanine. Tell the L A V from B C T one to hold their fire. Over.
Copy that, two one. Good hunting.
Mermiler çok sekiyor bazen.
Hostile suppressed in Section two Echo.
Roger that, two one.
Çoktandır da silahlı oyun oynamıyordum arkadaşlar. Bayağı bir hamlamışım.
That's the freaking Capitol building, man.
Hunter two one, be advised, hostiles on the southwest corner of the fifth floor are hammering the evac site. Over.
Solid copy, Overlord. We are Oscar Mike to the fifth floor. Out. Enemy fire team eliminated in Section four Charlie.
Copy that, two one.
Cephanelik aldım. İyi oldu bu. Çünkü çoktandır cephanelik almıyordum bölümlerde. Mermi sıkıntısı çok yaşıyordum.
Overlord, we're on the fifth floor, proceeding to the southwest corner.
Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Copy that, two one.
I got movement. Watch your sectors.
Evet, giriyoruz.
Check those corners.
Edelim çavuş. Oğlum adam burada ya, niye ateş etmeden geçiyorsunuz lan? O kadar sessiz olmaya gerek yok. Ne de olsa gizli operasyon yapmıyoruz ki. İn lan aşağıya. Oha! Pompalı.
All Hunter units, I have a visual on the enemy's crow's nest at the southwest corner. Move forward and clear it out.
Oo, içeride var ya bir tabur adam var arkadaşlar. Hemen bir flash, ardından
Overlord, this is Hunter two one actual. We have secured the enemy crow's nest on the southwest corner.
çatıyı ele geçirdik.
Overlord copies all. The evac site at the Washington Monument reports several transports away, but they are still vulnerable. Can you provide support from your position? Over.
Roger that. We're sitting on a stockpile of enemy munitions. We'll dig in and burn through their ammo. Out. Ramirez, get on that sniper rifle. Scan for targets to the south of the, to the south of the Washington Monument.
All call signs on this net. This is the Washington Monument evac site.
Tamam da
We're holding our own, but have glassed enemies to the west and are taking fire from that direction. Hunter two one, be advised you have enemy foot mobiles converging on your position. Stay frosty.
bir nişancı için hareket eden hedefe vurmak her zaman zor olur.
The evac site is still taking heavy fire. Ramirez, target all enemy foot mobiles firing javelin rockets.
Bir dur da vurayım lan. İndirdik. Oy, ben yaralanmışım. Adamlar da gelme. Oo! Flash yedim. Lan! Oğlum üst üste flash atılır mı be? Biz de atalım bari. Ne flash atıyorsunuz lan?
Hunter two one, recommend you clear out of there.
Aa.
I see a mass of foot mobiles converging on your position.
Aa.
Negative, negative. I have eyes on enemy armor and helicopters advancing on the evac site from the south and southwest.
Zaten gözlerim bozuk. Gözler iptal oldu.
Ramirez, use some of this ordnance to take out the enemy vehicles. Move!
Ne? Ne yapacağım? Okuyamadım. Ne dedin komutan? Bu düşman mı? Ver bana bazukayı, ver ver. Ben atarım.
Grab a javelin and destroy those vehicles.
Kaptım da. Hadi. Ateş. Ne demek kilitlenme gerekli lan? Ateş et işte be. Nerede o uçak? Ateş. Güzel. İndirdim onu aşağıya. Oy. Fena tarıyor ha.
Ramirez, take out those vehicles! The evac site is taking heavy fire.
Hunter two one, you bought the evac site valuable time. Well done. Now get your ass to the roof ASAP. You're in danger of being overrun.
Hallettik.
Roger that. We're heading to the rooftop. Everyone, move out!
Atlas two six is now away.
Çatıya ulaşma süresi mi?
Evacuation is level three.
Lan zaten çatıdaydık ya. Daha yukarısı da mı var? Kim ateş ediyor lan? Lan arkamda adam varmış. Ee?
Move up. Go, go!
Arkadaşlar ne oluyor? Ne yapacağız? A- anlamadım ben bir şey. Lan sıkıştım.
Dagger two one, we are in position at the L Z on the rooftop. What's your status?
Çekil önümden. Çekil, çekil.
We're on our way. Hostiles following close behind. We gotta move. Ramirez, get on that minigun.
Geçeyim komutanım.
Overlord, we've linked up with the SEALs on the rooftop and are heading out. Interrogative. Has the Washington Monument site been evacuated?
Washington anıtı.
Over.
Negative two one, they're still pinned down by infantry and light armor from the World War Two Memorial. Doesn't look good from here. Over.
Copy, Overlord. We'll do what we can from the air. Out.
First wave of civilian transports is away. Reaper two, proceed with second stage evacuation. Litter urgent personnel only.
Overlord, Dagger two two is hit and going down.
Nereye ateş edeceğim bilmiyorum ki.
R P G teams at the World War Two Memorial.
Rastgele tarayalım o zaman.
Don't get up. Atlas two three, two four, and two five are all away. Ground units at L Z four, fall back now. Enemy gunship lifting off twelve o'clock, War Memorial.
Düşman araçlarını imha ettim şimdilik.
Dagger two, the Washington Monument is taking fire from the main road.
Overlord to all units, evacuation order April. I repeat, evacuation order April. Everyone get the hell out of there.
Ne geliyor oğlum ya? Ne oldu lan?
Overlord, we're hit but still in the air. We've got a massive SAM battery at the Department of Justice. We're going in.
We're losing attitude control.
Take us up. If we're going down, we're taking those SAM sites with us.
Of. Çok kötü oldu bu.
We are going down.
Aa! Aşağı düşüyoruz lan. Düştük. Öldük mü?
Hep yaralandık ya. Of. Tam bunu verdi, öldü adam.
Ramirez! Last mag! Make it count! Dennis, ammo check!
Son şarjör dedi. Fazla mermimiz de yok. Ne yapacağız?
Sound off! Range, eighty meters!
Sıkıştık kaldık burada. Eyvah.
Hang on!
Arkadaş da vuruldu.
Position!
Çıkamıyor muyum ben buradan ya? Ne oldu lan? Bölüm bitti galiba. E ama biz kaldık orada. Evet arkadaşlar, en son sıkışıp kaldık uçağın içinde ve şarjörümüz de fazla yoktu. Burada bırakalım. Daha sonra tekrar devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.